AdWords ile kontrol sizdedir. Kullanıcıların reklamınızı bulmak için kullanacakları kelimelere, ürün ve hizmetlerinizi ararken görecekleri reklama ve tabii ki reklamınıza ne kadar harcama yapacağınıza siz karar verirsiniz. Ancak aşırı bir maliyete katlanmadan ne kadar harcamanız gerektiğine nasıl karar vereceksiniz? Bütçenizi hazırlamadan önce pazarlama planınızı aklınızda bulundurun. Ne elde etmek istiyorsunuz? Bunu nasıl elde etmeyi planlıyorsunuz? Kendinize bu yıl satışlarınızı %5 arttırma hedefi koyduğunuzu varsayalım. Bu hedefe erişmek için 4P'nize AdWords'u ekliyorsunuz. Bu hedefe ulaşmanıza yardımcı olacak bir reklam bütçesi hazırlamak üzere biraz zaman ayırarak düşünmeniz gerekecektir. Peki hedefinize ulaşmak için doğru AdWords bütçesini nasıl belirlersiniz? AdWords bütçenizi seçerken aklınızda bulunduracağınız iki nokta vardır. Potansiyel müşterilerin gerçekleştirdiği bir tıklamanın benim için değeri nedir? Ve günlük harcamak istediğim en yüksek tutar nedir? Süreç şöyle işler. Oyuncak sattığınızı ve amacınızın tüm ülkedeki küçük çocuğu olan ailelere satış yapmak olduğunu varsayalım. AdWords hesabınızı oluşturursunuz, reklamınızla ülkedeki aileleri hedeflersiniz, birkaç mükemmel reklam oluşturursunuz ve reklamınızın görünmesini istediğiniz kelimeleri ve kelime öbeklerini seçersiniz. Artık sıra ne kadar harcama yapacağınızı saptamaya gelmiştir. 1. Günlük bütçe. İlk olarak gün başına ne kadar harcamak istediğinizi belirlemeniz gerekir. Mali durumunuzu gözden geçirdikten sonra AdWords'te reklamınıza her ay $600 harcayabileceğinizi belirlediğinizi kabul edelim. Bu tutarı gün sayısına bölerek aylık bütçenizi aşmamak için günlük $20 harcamaya karar verirsiniz. Böylece günlük bütçeniz $20 olur. Bu reklamlarınız için gün başına ödemek istediğiniz en yüksek tutardır. 2. Tıklama başına maliyet. Bunun ardından potansiyel müşteriler tarafından web sitenize yapılan bir ziyaretin değerinin sizin için ne olduğuna karar vermeniz gerekecektir. Bu 5 sent, 20 sent, 1 dolar veya daha fazla olabilir. Ayrıca anahtar kelimeye bağlı olarak da değişebilir. Örneğin bir kullanıcı kızlar için oyuncak bebek evi aradığında bir web sitesi ziyaretinin veya satışının sizin açınızdan değeri, peluş oyuncak ayı aramasına göre daha fazla olabilir. Emin değilseniz aklınıza yatan bir tıklama başına teklif veya tıklama başına maliyet değeriyle başlayın. Tekliflerinizde veya genel bütçenizde istediğiniz zaman düzenleme yapabilirsiniz.
AdWords'te, bütçelerinizde veya tekliflerinizde istediğiniz zaman değişiklik yapabilirsiniz. AdWords hesabınıza giriş yaptığınızda aşağıdakileri kontrol edin. 1. Bütçenizin görünürlüğünüzü sınırlıyor olma ihtimali var mı? Günlük bütçeniz önerilenden düşükse değerli müşterileri kaçırıyor olabilirsiniz. Endişelenmeyin. Bütçenizi istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Önerilen bir bütçe görmek ve bütçenizi düzenlemek için kampanyanızın ayarlar bölümünü ziyaret etmeniz yeterlidir. 2. En önemli anahtar kelimeleriniz için verdiğiniz tekliflerin rekabet gücü var mı? En önemli anahtar kelimelerinizi gözden geçirin. 1-8 arasında bir ortalama konuma sahipler mi? Ortalama konumunuz 8'den düşükse, biri bu kelime veya kelime öbeğini kullanarak arama yaptığında reklamınız Google arama sonuçlarının ilk sayfasında görünmeyebilir. Diğer bir deyişle, aramayı yapan kişi reklamınızı görmeyebilir. Bu anahtar kelimelerin tekliflerini yükselterek reklamınızın daha iyi bir konum elde etmesini sağlayabilirsiniz. 1. Görünürlüğünüzü sınırlamadığından emin olmak amacıyla günlük bütçenizi kontrol etmek ve 2. En önemli anahtar kelimeleriniz için rekabet gücüne sahip teklifler verdiğinizden emin olmak üzere tıklama başına maliyet tekliflerinizi kontrol etmek için adwords.google.com.tr adresinden AdWords hesabınıza giriş yapın.